Alo Ekin? Hayır, çalışmadım çünkü gerçekten çok sıkıldım. Hayır, size de gelemem çünkü evde olmak istemiyorum. Dışarıda gerçekten eğlenmek istiyorum. Tamam, hadi görüşürüz, ararım seni. Kadıköy'ün en sevdiğim şeylerinden biri tramvay. Bu modellere nostaljik tramvay deniyor. Vay, çok güzel görünüyor Moda İskelesi. Yeni mi burası? Bakalım bakalım. Hayır, çok eski bir yapıyı yenilemişler ve kütüphane çalışma alanı yapmışlar. Ben buraya giderim ve kimse buna engel olamaz. Alo Ekin? İyi senden? Bak çok güzel bir yer buldum. Konum atıyorum, orada görüşürüz, tamam mı? Hadi görüşürüz. Alo anne, ne haber, nasılsın? Ben bir gün Moda İskelesi'ne gideceğim Ekin'le, okey mi? Sana konum yollarım. Tamam, görüşürüz. Moda İskelesi adı üstünde bir iskele. Hala da iskele olarak kullanılmaya devam ediyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin deniz taksileri bu iskeleye yanaşıyor ve yolcu taşıyor. Deniz taksiye hiç binmedim ama tek başına bir teknede seyahat etme fikri aklımdan çıkmıyor. Tek başına deniz taksisi tutma fikri çık aklımdan, çık.
Ne?
Ha pardon, seni görmemiştim orada.
Burayı biliyorum ben.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum dedim, televizyonda gördüm. Açılışını yani.
Bensiz gelseydin çok üzülürdüm. Aa dur, anneme konum yollayacağım.
Aa, iyi hatırlattın.
Ekin çok sevdiğim bir arkadaşım. Onunla beraber uzun zamandır oyunculuk ve tiyatro dersleri alıyoruz. Hatta birlikte oyunlar oynuyoruz. Pardon.
Merhaba. Shakespeare'in Size Nasıl Geliyorsa oyunu var mı?
Var efendim. Şu rafın hemen arka tarafında cam kenarında masanın yanında.
Tamam. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Burada şahane kitaplar var.
Beni buradan hiçbir güç kaldıramaz.
Bana bak, sahne ödevini burada halledelim mi?
Prova mı yapacağız?
Evet, okuyup ezberi bitiririz.
Okey. Tamam, açtım.
Bütün dünya bir sahnedir ve kadın erkek herkes ancak birer oyuncu.
Sıraları geldikçe ya girerler ya çıkarlar. Bir kişi birçok rol oynar ömrü boyunca.
Bu oyun insanın yedi çağıdır.
İlki bebeklik çağıdır.
William Shakespeare tiyatronun en büyük yazarı. Size nasıl geliyorsa oyunu yazdığı sayısız eserlerden biri. Ekin'le bu haftaki çalışma parçamız. Moda İskelesi 1900'lerin başında Haydarpaşa İskelesi'ni de yapan Vedat Bey tarafından yapılmış ve adalara giden vapurların yolcu rotasındaymış. Sonra Boğaz Köprüsü açılınca burası yarı özel bir iskeleye dönmüş ve zamanla az kullanılan bir hale gelmiş. Birkaç kez yenileme çalışması yapılmış ve son yenileme çalışmasından sonra bu halini almış. Burası yepyeni ve şahane bir yer olmuş.
Bir şeyler içelim mi?
Olur. Ama ben ısmarlayacağım.
Mira lütfen ben ısmarlayayım.
Hayır ben. Ben ısmarlayacağım. Merhabalar.
Merhabalar.
Ben bir çay ve su alabilir miyim lütfen?
Merhaba, ben de bir çay alabilir miyim?
İstanbul kartla ödeyebilir miyiz?
Tabii ki. Şöyle oturabilirsiniz.
Tabii. İki tane su olsun. Sağ ol.
Şeker kaşık oradan alabilirim.
Yok. Ben suları alırım. İstanbul Boğazı ve Marmara Denizi elbette herkesin en sevdiği şeylerin başına geliyor. İstanbul için yapılan her şey hayatı kolaylaştırıp güzelleştiriyor. Tıpkı Moda İskelesi gibi.
Mira beni bıraksan burada hep kalırım ama gitmemiz lazım.
Tamam ama söz ver, tiyatro atölyesinden önce buraya geleceğiz ve çalışacağız.
Tamamdır.
Çöp nerede? Heh, orada kağıt çöpü var, oraya atarız.
Tamam.
Cute, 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 cute. Ha. Moda İskelesi Kadıköy'de hem çalışabileceğiniz hem de rahat rahat takılabileceğiniz olağanüstü güzel bir yer olmuş. Buraya yine geleceğim. Görüyor musun? Şurada başlayıp orada bitiyor.
Mira, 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 Mira.
Ne?
Baksana. Nasıl görünüyor denizin içi.
Gel gel gel, şuraya bak. Yeşil teyzemiz yüzüyor.
Ay denizden çıkmadı o hiç.
Moda İskelesi yeni favori mekanım.